Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaan'la beraber Minecraft oynuyoruz. Oyuncum Kaan var. Kaan hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet. Şimdi Kaan'la beraber Minecraft'ı bitireceğiz arkadaşlar. Kaan gördüğünüz gibi iyice güçlenmiş. Bakın büyülü baltası bile var. Gerçekten böyle bir karakter ve çok yakışıklı duruyor, değil mi?
Evet.
Eğer bu videoya 25 like falan gelirse bu seriye devam ederiz arkadaşlar. Mutlaka abone olun. Görmedim ya. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada çitte bir creeper var.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Bugün arkadaşlar Minecraft'ın Kaan'la beraber Minecraft oynayıp Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Kaan bildiğiniz suya girdi.
Evet.
Ve yorumlara da abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da bro, o manyak mısın? Ne yapıyorsun? <laughs> Bildiğiniz bana koşuyor. Tamam. Yorumlara mutlaka Pro Yağız ve Pro Kaan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirim açmayı da unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız videoya geçelim. 3, 2, 1. Evet Kaan, başlıyoruz şimdi. Çıkmadı yavru. Ya Creeper'ı keserdik de barut falan alırdık. Değil mi Kaan?
Yağız bak, bu çiçeğin adı ne?
Bu çiçeği mi? Mor çiçeğe benziyor.
Yok, mavi peygamber çiçeği bunun adı.
Mavi peygamber mi? Üstünde öyle yazmıyor ki. Şurada bir tane var. Dur.
Sana bir soru soracağım.
Aydınmış.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
İlk peygamberimiz hangisi?
Ya Kaan, biz burada alt tarafı Minecraft oynuyoruz. Bir de soru çözmeye mi başlattı? Alt tarafı sadece burada Minecraft videosu çekiyoruz. Değil mi arkadaşlar yani?
E peki son peygamber kim?
Ya arkadaşlar siz onun kafasına takmayın. Sınav yapıyor. Biz burada ne güzel Minecraft oynuyoruz. Bize Minecraft sınavı yaptırıyor. Şakaya bak.
Minecraft sınavı değil, din sınavı.
Tamam, sen fırını mı aldın?
Evet.
Tamam. Ben de şu okçu evinde okçu masasını aldım. Tamam, sınava sonra devam ederiz. Biz şimdi arkadaşlar en son Nether'dan gidiyorduk. <laughs> Nether'da başımıza gelmeye kalmadı. Biz de böyle bir köye geldik. Bana ne vuruyorsun oğlum? Ne? O büyülü kılıç mı bir de?
Ne kadar canın gitti?
Hiç gitmedi.
Bak.
Bir 3 canım gitti. Kazmayla bir vur bakayım.
Hay kazmayla dedim.
Kazmayla vurdum zaten.
Kılıç üstü tam zıplarken vur.
Tamam.
Bir canım gitti.
Peki bu?
Bu 3 can götürmüştü. Şimdi 2 can götürdü.
Tamam.
Benim kılıç seninkinin canını ne kadar götürüyor bir baksana bir. Ya nereye gittin oğlum? <laughs> Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı olduğu için Kaan arada bir kayboluyor.
Sen de kayboluyorsun ya. Ben seni göremiyorum şu an.
Ben de seni göremiyorum.
Bekle, yerinde dur, yerinde dur.
Ta iskelede bekliyorum. Lan! Yukarıdan geldi, şakaya bak. Ne yapıyorsun lan orada bakayım? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Atla üstüme hadi. Tam atlarken vur.
Yemeğin var mı?
10 tane var.
Neyse verme verme, tamam.
Zaten buğdayımız var ya, ekmek yaparız. Başka bir şey bu köylere lazım bir şey yok değil mi?
Evet.
Tuzak kapılarını alsak mı? Bir tane alıyorum ben.
Ne?
Bir tane tuzak kapısı aldım ben.
Tamam.
Belki zombilere tuzak kurarız. Tuzak kapısını da zaten biliyorsunuzdur. Böyle demirden şeyler falan var işte.
Yağız, buradan Eymen'e selam söyleyelim mi?
Buradan Kaan'ın arkadaşlarına buradan selamımızı söylüyoruz.
Evet. Eymen'e selam söyle ama Beyazıt'a söylemiyoruz. Beyazıt'a söyleme, tamam mı? Beyazıt kötü. Beyazıt kardeşim, seni sevmiyorum.
Evet. Sen kitabı al.
Beyazıt'a bu videoyu atacağım kardeşim.
Ben de atacağım arkadaşlar.
Aynen öyle yapacağım. Beyazıt seninle bir daha görüşmeyelim
Siz de bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olun.
Beyazıt olmasın abi. Beyazıt olmasın. Beyazıt.
Evet arkadaşlar, bunu duyan yorumlara yazsın.
Yağız, Beyazıt videoyu dislike atacakmış. Ne düşünüyorsun?
Vallahi bu en kötüsüdür diyebiliriz. Bana sanki fakir YouTuber'dan falan yaptırmamı istiyor ama onun yanına bırakmayacağım.
Evet haklısın, çok iyisin.
Ve siz de o bana kötü yapan o çocuktan intikam almamı istiyorsanız benden mutlaka abone olun, like atın arkadaşlar. Kesin o da Minecraft oynuyordur.
Gücümüzü toplayalım ve Beyazıt'ı dövelim.
Evet valla onu bir güzel pataklayıp eşyalarını da götürecek bir moda ayarlayalım.
Evet gerçekten çok haklısın.
Sonra da eşyalarını alalım. Belki buralarda doğarsa eşyalarını geri alır.
Evet haklısın ama Eymen'e yapmayalım. Eymen dostane biri.
Evet, Eymen Bostan birinde bunu duyan yorumlara yazsın ve yorumlara onu bir güzel döv yazın. Seni YouTuber'lardan kötü yaptırmaya, azarlamaya çalışıyor. Ve eğer de benden böyle intikam istiyorsanız like atın.
Evet ben Eymen'e diyeceğim videoyu beğenecekmiş.
Abone olmayı da unutmayın. Bu tarz videolar devam etsin.
Evet ben Eymen'e diyeceğim videoyu Gelecekmiş ama Beyazıt beğenmesin.
Evet. Çünkü o kötü birisi. Bununla ilgili yorum atın.
Evet.
Daha 6 dakika olmuş.
Hadi eğlenceli bir şeyler yapalım çünkü videodakiler çıkar Yağız.
Evet arkadaşlar.
Yani taktik, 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 taktik ver acil. Ünlü olma taktiği.
Nasıl olacak bu taktik? Dur.
Bir taktik ver bakalım. Ünlü olacak bir taktik ver bize.
Bir bakalım bir.
Lan bu at beni sevmedi.
Çünkü sende eğer yok.
E tamam da beni sevmedi. Ne alaka sen?
En iyi arkadaş gelişimini yapmışsın.
Eğer oynadım falan filan yani hayırdır sen? At. Şaka yaptım, şaka yaptım. Biliyorum. Aa, eğrim varmış. Eğrim varmış.
Ama binemiyoruz ki ata.
Neredesin Yağız? Atım var artık.
Şu çitlerin iskelesinin oradayım. Köyün aşağısında.
Ya ben bunu sevmedim Yağız ya. Bu çok yavaş.
Şurada bir tane var ama ona dokunduğum zaman kişniyor. <laughs> Böyle kişniyor arkadaşlar.
Peki Musa'ya selam söyleyelim mi? Musa.
Musa'ya da mutlaka selamlarınızı onlara iletin arkadaşlar. İyi çocuk.
Evet, Musa da iyi çocuk. Peygamber ismi taşıyor adam.
<laughs> Ya Kaan her zamanki gibi bizi şaşırtıyor arkadaşlar yani. O kadar da bakmayın.
Evet. Önceki videoda ben ateistim, şu an Müslümanım.
Evet, hala Müslüman.
Ha, oldu.
Şu eve ben de bir bakayım.
Ya Yağız bir bana baksana, bak kızıma bak bak. Yağız bana bak, acil arkandayım.
Dur ben şunu bir alayım.
Arkandayım.
Arkanda mısın?
Evet bak.
Ya.
Bak bunu çek. Bak.
Evet arkadaşlar, şu an Kaan'ın yaptığı şeyi çekiyoruz.
Bak atın hızına bak, atın hızına bak.
Vay, Sonic kadar hızlı.
Hayır, yavaş olmasından bahsediyorum.
Eğer Kaan'ın atını sevenler yorumlara Kaan'ın atını sevdiğim yazın arkadaşlar.
Adı ne olsun? Adı ne olsun bunun?